Sevgili takipçilerim, iki Mayıs Cuma gününden hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Fala başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, Instagram ve Facebook hesabı olanların dikkatine diye. Gerçi biraz geçti ama e, Türkiye'de bildirildi mi bilmiyorum. E, Hollanda'da bir bildirim yapıldı. yirmi dört Nisan'a kadar itiraz edil, e, dilekçesi verilmediği takdirde bütün veriler, e, yazı, e, yazılarınız, fotoğraflarınız e, hepsi alınacak, Meta tarafından e, kullanılacak. Bu yeni çıkan e, A I sistemi e, için. E, A I nedir? Amacı bunu e, bunu internetten bulup e, okuyabilirsiniz. E, alınan veriler, yazılar ve fotoğraflarınız geri e, alınamayacak ve e, sildirilemeyecek. Bunu da buradan e, söylemiş olayım. Umarım duyanlar e, itiraz dilekçelerini vermişlerdir. E, Türkiye'de de umarım duyulmuştur. Eğer duyulmadıysa e, zamanı da geçti. E, haberiniz olsun. Bütün verileriniz e, A I tarafından kullanılacak. Başka amaçlar doğrultusunda. Evet, e, bir takipçim Cuma günün hayırlı bir gün olduğunu ve fal bakmanın e, günah olduğunu <laughs> yazmış. E, güldüm ayrıca buna da. E, buradan yineliyorum. Birincisi, e, benim için haftanın her günü bir nimettir ve e, bana e, yaşatılmış olduğu her gün e, e, her güne e, duacıyım ve minnettarım. İkincisi ise e, bunun günahı bana beni bağlar, kimseyi ilgilendirmez. Buraya gelen takipçilerim de e, yine e, isterse e, gelmeyebilirler. Kimse zorlanmıyor tabii. E, hani belki inancı öyle de inanıyorsa gelmez. E, hiçbir zorlama yok. Ve üstelik e, ben bunu e, gönüllü olarak, yani e, amaç e, hani biraz değişiklik olsun diye ve e, ve benim kazanç kaynağım değil burası. Buradan hiçbir kazanç elde etmiyorum. Dediğim gibi dinlemek isteyen gelir dinler, dinlemek isteyen de dinlemez, hani günah sayıyorsa. O kendine kalmış bir şey. Ee, bir de yine duyurmuştum daha önce de, <laughs> sizi biraz daha bekleteceğim de. Ee, Anneler Günü'nde yine e, bir kişinin falına bakacağım. Ee, Instagram'dan e, yazan kişiler arasından e, eğer çok olursa, çoğunluk olursa kura çekeceğim. E, az olursa ilk ilk yazan kişinin falına bakacağım. Bunu da buradan bildireyim. E, ve e, sizi daha fazla bekletmeden e, dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun deyip fincanınızı açmak istiyorum.
Bakalım neler çıkmış. Bu sefer küçük fincanda içtim. Şöyle bir fincan. Bunu da hediye aldım. Oo, tutmuş. Kalkmıyor da. Dileğiniz tutacak ne dilediyseniz. Evet, zaten de görünüşe göre e, sıkıntılar e, gitgide azalacak. Bir e, şey çıkmış görüyorum hemen. E, sanki bu hani anne karnında bebek olur ya, öyle bir şey çıkmış. Ama şu anda daha e, e, biraz sıkıntıda. Yenilikler olacak. Bir, bir şeyin başlangıcıdır doğum. Hani bir şeyin oluşumu. E, çünkü bir kişi de hani bu gerçek doğumla veya bebekle alakası e, olduğunu zannetmiyorum. Çünkü e, onun başında birisi var ama oldukça yorgun, oldukça kafasında o kadar çok şey var ki e, ama sanki birisi de manipüle ediyor karşısında. E, aslında e, karşısındaki kişiler, bir, bir, bir kişi daha var arkasında da. Belki ondan destek alıyor, bilmiyorum. E, neredeyse bu e, kafanızı yiyor diyebilirim. E, bir şeyleri hani ya karıştırıyor ya bir şeyler söylüyor. Boynunuz eğilmiş böyle sanki, hani aslında gücünüz kuvvetiniz belki de yerinde ama biraz manipüle ediliyor sanki. Karşıdaki kişi küçük olmasına rağmen e, sizin e, aklınızı karıştırabiliyor. Onun için dikkatli olun. Ama yeni başlangıçlar da olacak. E, e, zamanla onu atlatacaksınız. Çünkü e, biraz e, hani içiniz bulanacak, e, biraz başınız ağrıyacak belki ama e, yani şöyle de göstereyim. Şurada bitiyor ve aydınlık başlıyor. Oldukça aydınlanıyorsunuz. Burada iki tane şey, bir tanesi e, şeye benziyor, bu tavus kuşu. Çok güzel ama kuyruğu biraz yerlere serilmiş. E, kafasında da şey var. O, onların böyle ibik değil de böyle tüyleri olur yukarıya kalkan. E, iki, iki kuş e, gagalarını e, bir birine e, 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 bağlamışlar. E, yani iki tane haber. Belki bir e, bir de onun üzerinde bir at şaha kalkmış, dikelmiş, ellerini de böyle göğsüne koymuş. Bir muradınız gerçek olacak. Çok güzel çıkmış burada. Bir muradınız e, öyle bir gerçekleşecek ki Yani bütün sıkıntıları unutacaksınız diyebilirim. Ama birileri de hüsrana uğrayacak bu konuda. Ve bunu bunu hüsrana uğrayanlar da e, nankörlük yapan kişilere benziyorlar. E, kedi kediyi normalde ben e, hani e, sevimli hayvandır. E, evde yaşar. E, pek nankör e, olarak yorumlamam ama şekline göre yorumlarım kedileri. E, burada bir dostane birisi gözüküyor. Dostane şekilde şey yapmış ama e, senin muradının gerçekleşmesi sanki onu biraz e, <laughs> tedirgin etmiş. E, hani ne kadar da dost olsa belki hani yine de yani e, her ailede vardır birbirlerini istemeyenler. Bir kapalı bir bir bohça var ama bu böyle şey e, bir şeyle sanki bağlanmış bir e, hani koli değil de böyle kağıda sarılmış ama bağlanmış. O şekilde bir şey var. E, birisi de onu bekliyor. Bir haber olabilir. Ne bileyim bir yerden bir şey gönderilen. Üstünde de iki çıkmış. İki, iki vakte kadar olabilir. Öyle bir şey alabilirsiniz. Bir, biri, sanki birisi getirecek onu, o paketi. Ama o kişinin de kucağına sığmıyor. O kadar büyük. E, paketin üstünde bazı şeyler var ama paketi belki e, böyle resimli bir şeye sarmış olabilirler ama bir taraftan da yani parçalar var, yani parça parça gözüküyorlar. Bir şeylerin bir araya toplanmış olma toplanmış da olabilir yani bazı şeyler hani toplu halde yani de ayrı ayrıdır ama toplu halde alacağınız bir şeydir. Hani hepsi aynı anda gelebilir. Bir tane de sekiz var o ikinin altında. E, sekiz sonsuzluk e, olarak e, yorumlanır. Ama bu ikinin yanında da bir de C harfi var. Bilmiyorum neyse ama getiren de çok yani e, aydınlık bir kişi, zayıf e, ve e, e, gülerek getiriyor. Yani gülümseyerek getiriyor diyeyim yani. İyi niyetle getiriyor. Ha, biraz e, sanki tereddüt var hani bu paket e, nedir, niye geldi gibisine de.
Yalnız dikkat edin yani e, ya şöyle diyeyim, e, birisi e, bir kurnazlık edebilir, dikkat edin. E, bir de e, bunu araştıracaksınız sanki sizin altında bir şey arayacaksınız yani bu, bu yani bu niye geldi der gibi. Yani e, sanki beklemediğiniz bir şey de e, altında bunun ne yatıyor onu arayacaksınız, araştıracaksınız. Hatta birilerine de birilerine de e, söyleyeceksiniz, konuşacaksınız iki kişi e, yani sanki bir güven yok gibi ama çok aydınlık çıkmış bu. Ama onun dedikodusu da olacak bir fil çıkmış ama bu yavru fil ama hortumu çok uzun. Kulakları falan gözükmüş yavru fil. E, yani fil her zaman yani şeydir, iyidir, e, nimettir, e, nasiptir, kısmettir. Kuvvetli bir hayvan olduğu için ama çok da temiz çıkmış. Ama hortumu sanki böyle e, bir yerlerde bir şey arıyor. E, e, siz bir şey bulabilirsiniz. E, sanki bu bir e, mezarda yatan birisi. Yani e, şöyle bir şeye yorumluyorum ben. E, belki birisi hani hayat, yani sizin hayatınızda ölmüş bir e, akrabanız, babanız, anneniz neyse hani olabilir. E, sanki bir araştırma yapacaksınız o konuda. Yani o da e, e, artık bir e, mirasla mı ilgili olur? E, art, bazı kişiler hani e, şeyde D N A testleri falan da yaptırıyorlar bazı şeyler için. Bir gülü, gülümseme, sevinç var yani bunun arkasında. Yani hortum ta dibe kadar uzanmış ama orada da yatan birisi var. E, bunu ben öyle yorumluyorum. Yani biraz hani araştırıp e, çoktan beri e, hani vefat etmiş ölen bir kişinin şeyini araştırıp e, onunla ilgili bir sırrı bir ya da bir herhangi bir şeyleri yüze çıkaracaksınız. Yani dediğim gibi bu e, D N A'da olabilir. E, bir e, ufakta fil çıkmış, e, bir de e, şey var hani e, bir bebek ama başlangıçlar diyeyim ama e, dediğim gibi <laughs> eğer birisi e, bir şeylerden şüpheleniyorsa D N A testi yaptırabilir, onu söyleyeyim. Ya da araştırabilir, araştıra araştıra bulabilir, kaybettiği birilerini bulabilir. Dediğim gibi eskiden kaybetmiştir, hani birbirlerini bulamıyorlardır uzun zamandır, bulabilirler. Bir kavuşma, bir şey var.
Bir e, karınca çıkmış. Üstünde bir yükü var. Karınca e, e, kısmettir, hani şeydir ama e, bunun antenleri e, yok. Bu karınca çok düşünüyor. Bu kısmet ama bu kısmet biriyle alakalı. Biri birbirleriyle sarılmış iki kişi var ama e, bir de hani gülümseme var ama sanki bir tereddüt de var. Düşünülüyor bu konuda yani. İyi düşünülüyor da e, yine de bir acabalar var sanki. Yani işte bayan gibi gözüküyor bu karınca. Üzerinde de balık çıkmış, kısmeti, kısmet var. Aslında o kısmet de kötü de gözükmüyor burada. Ama şunu da söyleyeyim, kötü gözükmüyor da bu bir tarafın peşinde birisi var. O kişi de dişlerini sıkmış adeta. Ya bu iki kişiye karşı olan var ya da bu erkek olan bence. Çünkü diğeri karınca çıkmış düşünen. Kafasında da bir şey bayan şeklinde çıkmış, gülümseyen, uzun kiprikli falan, gözleri falan belli oluyor. Öbür tarafta da bir böyle bir sanki bir sakınca bir görü, yani bu şeye bir karşı karşıtlık var gibi e, gözüküyor. Ama yol da açık yani, üstünde herhangi bir şey de yok da yalnız e, diğer tarafın ailesine dikkat edin. Veya da o kişiye de dikkat edebilirsiniz. Çünkü e, bu kişi e, ailesine ya çok bağlı ya ailesini çok dinliyor ya da ailesinden geçimini sağlıyor. Bir tane şey çıkmış böyle tırtıl ama koza. Koza. Ee, hani kelebek olmadan önce koza oluyor ya. Kafasını çıkartmış. Dediğim gibi bir yolda aydınlık. Çok güzel bir aydınlık.
E, kafasını çıkarttığına göre e, doğum başlıyor, yenilikler başlıyor. Kısa zamanda bir yenilik, yenilikler olacak. Yeni şeylerle karşılayacaksınız. Aydınlık var önünüzde. Çok güzel. Yalnız bu e, yapacağınız şey neyse e, bir işle de alakalı olabilir. Ama yani işiniz yoksa e, neyle meşgulseniz, evdeyseniz onunla da olabilir. E, ama oldukça aydınlık. Ya şeyde dışarıda yaptığım için kurumuş biraz e, telveler. Onun için e, sıkıntı var demeyeceğim. Ama aydınlanacak. Bir tane ayak şeyi çıkmış. Dışarıya bir gidiş olacak. Üç tane aydınlık haberiniz var. Kapıya dayanmış. Biraz akıtayım şöyle. Hane dışından iki kişi. Böyle ama birbirlerine aralarında mesafe var. Birisi hakkında konuşuyorlar. Veya da o birisi o bir iki kişiyi birbirine e, şey yapmış olabilir, birbirine takmış olabilir. Ama bunlar kızgın gibi de gözükmüyorlar. Yani karşıdan birbirleriyle konuşuyorlar da e, sanki o kişi kimse onun planı tutmayacak. Hane dışında da birisi var. Sanki hanenize girip yardım istemeye çekiniyor. Bir yardıma ihtiyacı var. Bir oldukça sırtında yükü var. Çok düşüncede. Sanki bu bir parasal problem gibi. Ama kapınıza gelmeye de çekiniyor. Yani gelmeyecek de sırtını dönmüş. Onu siz fark edersiniz, belki yardımı söyleyebilirsiniz ama kendiliğinden söylemeyecek. Sırtı dönük. Evet, başka da bir şey çıkmamış böyle. Bir böyle e, gizli şeylere dikkat edin. Gizli saklı şeylere. Gözünüzü dört açın diyeyim.
Evet, dileğiniz de çok çabuk olacak. Dediğim gibi dışarıya bir ayak çıkmış. Biriniz dışarıya çıkacaksınız. Yani bu ya evden uzak bir yer, ya yurt dışı olabilir ya da uzak bir şehir olabilir. Evet, bugünlük de bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ed- ediyorum. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.